Merhaba, ben Atlas Üniversitesi Kariyer Merkezi'nden Damla Metin. Üniversite yılları sadece derslerden ibaret olmayan, geleceğinizi şekillendireceğiniz çok özel bir dönem. Bu yolculukta biz de Atlas Üniversitesi Kariyer Merkezi olarak her adımda yanınızdayız. Size yalnızca mesleki bilgiler kazandırmakla yetinmiyor, aynı zamanda kariyerinizi inşa ederken ihtiyaç duyacağınız donanımı da sunuyoruz. CV hazırlamaktan mülakatlara hazırlığa, kariyer danışmanlığından şirketlerle birebir iletişim kurabileceğiniz etkinliklere kadar pek çok fırsat burada sizi bekliyor. Henüz mezun olmadan güçlü bir özgeçmişe sahip olmanız, iş dünyasına hazır bir şekilde adım atmanız bizim önceliğimiz. Ulusal ve uluslararası staj imkanları, mentörlük programları ve kişisel gelişiminizi destekleyen etkinliklerle bu süreci hep birlikte planlıyoruz. Çünkü biz sizi sadece işe yerleştirme değil, gerçekten istediğiniz yolda ilerlemenizi önemsiyoruz. Gelin bu süreci birlikte tasarlayalım, birlikte yürüyelim. Geleceğinizin en sağlam temellerinden biri burada atılıyor. Atlas'ta sizin için bir yer var.